Merhaba arkadaşlar. Bugün Google'dan backlink almayı inceleyeceğiz. Bundan sonra da Wikipedia videosunu atacağım. Wikipedia videosu bayağı bir gecikti. Gecikmesinin sebebi ise biraz karışık olduğu için yeterli zamanımın olmaması. Bir de sabah birkaç tane iş vardı. Müşteri yoğunluğu falan. O yüzden geciktik. Bugün Google'dan backlink almayı göstereceğim hepinize. Google'dan nasıl backlink alacağız? Buraya kodları oluşturduk. Bu kodları beraber inceleyelim. İlk önce kod yapısını incelemek istiyorum ben sizinle. Burayı silelim. Ben hepsini PDF indir olarak link çıkışı verdim buraya. Tabi bunu normal yaz olarak eklemeyeceğiz. Hepsi farklı farklı buradan URL'lerle backlinkleri alıyoruz. Ben sadece çalışma mantığını göstermek istedim. Bu bu şekilde. Tabi buradaki anahtar kelimeleri değiştirebiliriz. Keywords'leri. Site adresini de değiştirebiliriz. Burada display eklememizin amacı, biz bu kodu şimdi header değil, footer PHP'ye ekleyeceğiz. Yani sitenin en alt kısmına ekleyeceğiz biz bunu. Ve bu siteye backlinkler vereceğiz. Bu sayede sınavsitesi.net'e backlink veriyoruz. Gelen backlink bize Google'dan backlink almamıza sağlıyor. Bu biraz karışık oldu fakat siz de video izlerken benimle beraber yaparak ilerlediğiniz zaman anlamış olacaksınız. Bunu herhangi bir not defterimizde açıyoruz. Burada siteleri .org site tanıtım backlink CTRL H yaptım. Örneğin site tanıtım slash backlink. Bu kodu ben siteleri.org'a koyacağım. Siz oradan değiştireceksiniz. Bu değiştir kısmımıza anahtar kelimemizi Anahtar kelimemizi siteleri.org kısmına da site adı.com şeklinde değiştirip bu kodu kopyalıyorsunuz ve footer PHP'ye direkt bu şekilde ekleme yapıyoruz. Ekleme yaptığımız zaman Google'un birçok arama motorunda bu sorgu olarak vermiş oluyor bize. Sorular sayesinde backlink almış oluyoruz. Ben şimdi bu kodu buraya da yeni konu açıyorum siteleri.org'a. Bu kodu buraya koyacağım. Videoyu da bu kısma eklemeyi düşünüyorum. Daha sonra videoyu ekledikten sonra burada da konu açıp Reyon'da da ek bir konu açmış olurum. Umarım bu kısımları anlamışsınızdır. Ahrefs'ten ben diğer sitenin backlinklerini göstermek istiyordum. Fakat sitem ifşa olmasın diye Google'dan aldığım backlinklerin görünmesini istemiyorum. Hem de bunu düzenleyecek yeterince bir ekipmanım yok. O yüzden bunu gösteremiyorum ama ekran görüntüsünü alıp bu kısımlara da eklemeyi düşünüyorum. Yani Google'dan aldığım backlinkleri bu konunun en sonuna eklerim. Burada sistem ifşa olmasın diye göstermiyorum. Çünkü sitelerime bazı beni çok seven kardeşlerim kendi akılları sıra hit saldırısı, vs vs gibi saldırıları yapıyorlar ama amaçlarına ulaşıyorlar mı? Tabii ki de ulaşamıyorlar. Ben kaldığım yerden yoluma devam ediyorum ve hep daha ileriye götürüyorum kendimi o arkadaşlar sayesinde. Çünkü bu da bana bir hırs olmuş oluyor. Video buraya kadardı. Nasıl ekleyeceğinizi, neler yapacağınızı umarım anlamışsınızdır. Eğer anlamadıysanız bu konu altında soru sorabilirsiniz. Ben Ahrefs raporlarının bir kısmını silip, yani silip derken site adımın gözüktüğü yerleri silip ve diğer backlinklerin göründüğü siteleri silip sadece Google'dan aldığım backlinkleri buraya ekleyeceğim. Oradan da incelemiş olursunuz siz.
Bundan sonrasında ise Wikipedia backlink almayı çekeceğim. Ondan sonra da belki benim Reon'da satmış olduğum bir konu vardı. Hatta buradan da bakalım. Trpinterest.com'dan AdSense taktiğim vardı. Bu taktik bana ait. Belki bunun videosunu çekerim. Bilmiyorum, gelen tepkilere göre. Belki bunu ücretsiz olarak veririm. Normalde 100 liraya veriyordum bunu. Ama verir miyim vermez miyim onu da tam emin değilim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siteler.org'dan da ayrıca backlink alabilirsiniz. Ücretsiz tanıtım yazınızı paylaşabilirsiniz bu kısımdan. Ben ekleyeceğiniz kodu ve videoyu, gerekli açıklamaları, sonra Ahrefs raporlarını buraya ekleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlı günler dilerim.